Uzun zamandır canlı yayın açmadım. Bir kendime bakayım. Canlı yayında nasıl? Şansa bak, tam da tıraş olduğum güne denk geldi. Ha, canlı sohbetler gösterilir. Kapıda kim bakıyor ya? O diğer tarafa geçeceğim ya. Burada boynum ağrıdı. Diğer tarafa geçeceğim ya. İyi geceler. Baktım kimse yok dedim, yayın açayım dedim ya. Al, iki kişi oldu. Konumu Adana yazdım. Dur bakayım Adana'dan gelecek var mı? Kadirli'den hayır yok. Neredesin abi? Kadirli. Ses ne ya? Dışarıdan bir ses geliyor. 3 gün yasak başlıyor. 3 gün. Perşembe yok. Cuma, cumartesi, pazar. Hala kül tablasını da unutmuşum ya. Kül bir başta unutmuşum. Yatakta bir iplik. Ne geziyorsa. Yüzünü gören. Ne güzel işte, cennete gideceksin. Ya ne yapak? Kimse gelmiyor ki. Sürekli canlı yayın açtım olmuyor. Canlı yayın açıyorum bazen. Yarım saat bekliyorum, kimse gelmiyor. Bir de sürekli canlı yayın açmak Kadirli.
Zor ya sürekli açmak, konuşmak. Aa, şu an konuşurken biraz zorlanıyorum. Midem ağrıyor. Ramazan'dan dolayı dengesiz beslenme. İş yok ki durum olsun. 1,5 yıl oldu. İstanbul'da olsak gidemedik işte. Son bir rötuş kaldı dişin. Adana merkeze gidip gelmek gerekiyor. Adana yazdım işte. Baktım Kadirli'de hayır yok. Peki Adana'dan dedim insanlar görür. Anladın mı? Bir gün sıcak, bir gün soğuk, bir gün ılık. Geçim durumu yok ki. Evde ne pişerse onu yiyor yani. Geçim durumu sıfır. <laughs> Sağ olsun benim dostlarım hepsi fakir. Zengin dostu yok. 40 yıldır zengin bir dost olmadı. İş olmayan adamın zengin dostu olur mu? İlaç kullanıyorum ya Memiş. İlaç kullanıyorum. Sabah, akşam, öğle. Az önce aldım. Şimdi bir tane yine alacağım. Sabah kalkıyorum bir daha alıyorum. Sivrisinek mevsimi de başladı. Bugün belediye zehirledi Kadirli'yi. Galiba bu yaz hem sıkılacağız hem ısırılacağız. Tam film açtıydım. Filmi pause ettim. Dedim bir canlı yayın açayım dedim bir 10 dakika, 15 dakika.
Saat 1.30'a geliyor. 3'te sahura kalkacaklar. Kandili bıraktığın gibi. Bir tane köprü yapıldı. Şeyin oraya. Savrun diğer tarafına. Kadirli toz, toprak, trafik karışık. Paket servisçiler çalışıyor. Dükkanlar kapalı. Dönerciler yurdu oldu Kadirli. Her yer dönerci. Önceden 5 tane dönerci vardı. Şimdi 55 tane dönerci var. Bir tane canım sıkılmasın diye maskot bir köpek var, onu koydum. Şapşal bir köpek. Horoz öldü. Bu arada. Haydar öldü. Bir ay, 1,5 ay olacak. İshaldı, kurtaramadık. 3 gün 4 gün uğraştım. Şimdi yeni bir tane aldım. Civciv. O da horoz tabi. O da 1,5 aylık. Ondan uğraşıyorum. Bu ne lan? Köpeğin kafası mı kopuk? Ha, bu cep varmış. Ölenle ölünmüyor işte. Alıştıydık. Seviyorduk, kucaklıyorduk. Bir anda öldü. Meğerse çok hastaymış. Anlayamadık. Bir gece yarısı ölüverdi. 3 ay besledik. Kesmek de istemedim. İnsan sevdiğini keser mi? 1 kilo, 1 kilo, 2 kilo tavuk etinde değilim. Ha. Bir tane horoz aldım işte. Yavru büyüdü. Bu kadar oldu. Küçük civciv de. Bir ayda 1,5-2 kilo yem yedi. Bulgur, pirinç hariç. 3 kilo yem yedi galiba. Galiba bir yılda ne yapar? Ayda 3 kilo yese 40 kilo yem yer ya bir yılda bir tavuk.
Ne yapak işte. Yat kalk. Televizyon bak. Ondan sonra çarşıya çık. 7 olmadan önce eve dön. Dondurmacıya gidip geliyor aşağıda. Onun yanında takılıyorum. Yardım ediyorum. Tütüne devam. Bazen para olursa tekel 2000 alıyorum. Kahveye devam. Çaya ara verdim. Eskisi gibi çay içmiyorum. Sabah kahvaltısını azalttım. Tespih çekip duruyorum işte. Diş ağrısı, baş ağrısı, boyun fıtığı, yuvarlanıp gidiyor. 1,5 yıldır pandemi. 1,5 aydır Adana'ya gitmiyorum. Adana'ya gitmem gerek. Randevu var dişçi. 3 tane diş kaldı. O yapılacak, o kaldı. Hayat böyle işte. Yuvarlanıp gidiyor. Oo, belim kütledi ha. 11 dakika oldu yani açalı. Sanki 3 saat oldu gibi. Şöyle suyu 3 gün içiyor. Hiç su içmiyor. Millet 3 litre su tüketiyor. Ben günde 5 bardak su içmiyorum. Bir de su içmediğim gibi kahve tüketiyorum. Bizimkiler göçecek. Ramazan'dan sonra. Yine tek kalacağız evde. Gerçi tek kalmak da hoşuma gidiyor. Sessiz, sakin, gürültü yok.
Ya dedim ki videolar çekiyorum işte. Videoları izleyin. Ferdi Tayfur'dan. Söyleyebildiğim kadar. Dilimin döndüğü kadar. Eski videolara bakın. Eski canlı yayınlar, eski videolara bakın. Mart ayında başladık sohbete. Mart ayı geçti. Tam bir yıl oldu. Bir yılı geçiyor hatta. Vakalar artıyor. Günde 50 kişi ölüyordu bir ara. Şimdi 350 kişi oldu. İnsanlar evde yaşamaya alıştı. Gerçi ben pandemiden önce de çok sokağa çıkan biri değildim de. Yine çıkıyordum ya. Akşam 8-8.30 gibi çıkıyordum. 11 gibi geliyordum. Biraz nefes alıyordum, yürüyordum. Şimdi nefes alacak yer de kalmadı. Çıkamıyorum. Akşam 7'de evde olacaksın. Yürümediğin için de ister istemez hazımsızlık oluyor. Ben bir 15-20 saniye sonra geliyorum. Oh. Mahlalar, sana göre değil mahlalar. Ben de diyorum niye nefes alamıyorum diyorum. Tabii nefes alamazsın ya. Pencereyi açacağım. Ha, temiz hava gelsin. Yaz gününde pencereyi kapatıyorum ya. Ay. 15 dakikaya yaklaşmış ha canlı yayın. İyi sohbet dedik yine. Camı açtığım zaman üşüyorum. Kapattığım zaman yanıyorum. Bir gece klima açtım. Hava buz gibi. Diğer gün soğuk açtım. Bir günde kıştan yaza geçtik ya.
Oh, saçım uzuyor. Anlayacağınız gibi ortalığın tadı yok. Neyse, siz sahura kalkacaksınız. Kalktınız mı bilmiyorum da. Sahura kadar ayakta mısınız? Ben de bilmiyorum ki. Sahurda davul çalmadığı için. Gerçi davul çalsa bile insanlar davulcuyla kalkmıyor ki. Tabi davulcuyla yine dileniyor. Hakkını arıyor. 50 tane eve gitse 10 liradan. Oo. Aslında ben de bir davul mu alayım, ne yapayım? Ben yatıp işte kalkacağım. Tamam. O zaman herkese iyi geceler. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. İnşallah yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.